Arkadaşlar selam. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Reload'a gelen güncellemeyi hem inceleyeceğiz hem keyifli bir oyun geçireceğiz. Yapacağız bir şeyler işte. <laughs> Başka bir amacımız yok. Tatlı bir güncelleme gelmiş diyebilir miyim? Diyebilir miyim? Şunu vurursam diyeceğim. Bu ne yapıyor? Ya kanka ya. Ne yaptı da belli değil. Yeni AR gelmiş, yeni pompalılar gelmiş, yeni SMG'ler gelmiş. Arkadaşlar gelmiş de gelmiş açıkçası. Hepsini artık bir şekilde inceleyeceğiz. Burada biri birini yedi. Biz de onu yedik. Ay. Ay. Kanka sen niye pushladın mesela bana acaba? Şu Ejder Vandal güzel. Şu pompalı da fena değil. Hemen şuradaki sese doğru. Sese doğru gelin gençler.
Sese doğru gelin gençler.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan burada? Dörtlü. Kanka. Kanka gittin sen. Sen ah yedi onu. Ay vurdum işlemedi. Kanka buradayım alo. Bak yine vurdum işlemedi gözüktü. Aa. Oğlum elimde yastık varmış. <laughs> Adamın kafasına yastık fırlattım ya. Ver şunu ver şunu. Tamam fena değiliz. Şurada bir güzel kardeşimiz var. Kanka sen bir git. Aa! O onu yedi mi? Aa yemiş. Kim o lan? Aa bir can. Salmam seni kanka. Ulan nasıl düştüm buraya?
İyi kanka. Seni de bir şekilde vurmuş olduk. Yeni silahlar arkadaşlar görüyor musunuz? Şu, ben buna Ejder Vandal diyorum. Hani bu silah <laughs> Valorant oynayanlar bilir, biraz Ejder Vandal'ı andırıyor. Ama normal ismi Kadim Kule. Fena bir silah değil. Şu anki favorilerim arasından net bir şekilde favorilerim arasında. Yani favorilerim arasından bir değil. Favorim bu açıkçası. Ondan sonra Oxer var. Yeni sezondaki silah. O da fena değil de. Yani bir Ejder Vandal değil açıkçası. Kanka nereye ya? Ay vuramıyorum. Bir canın kaldı kanka. Senin buradan... Hayır çaldı ya. Kilim çalındı. Kilim. Helal etmeyen.
Helal etmeyem.
Bir tane bir ara bir amca vardı öyle. Helal etmeyen diye bağırıp duruyordu. Nice, nice job bro. Nice job. Kanka bu kalabalık ne ya? Sende bu arada bir şey yok değil mi? Okey. Sese doğru gidelim. Ah, ikinci yanlışlıkla attım ya. Bu silahın olayı bu. Öyle vuruyor ki. Hani sekiyor veya sekmiyor hiç önemli değil. Mesela şu bazen tutturamıyorsunuz <laughs> maalesef. Kanka sen ne yapıyorsun? Değişik bir kardeşim, değişik bir kardeşimiz. O yüzden devam. 14 kilimiz olmuş bile ya. Bir canı kaldı kanka senin de. Ya çalmayın kilimi. Kanka var ya. Killerimi çalmaktan sıkılmadınız mı artık ya? Ha bak işlemedi. Kanka sizde gözüküyor mu vurduğum? Ya ben görüyorsam siz de görüyorsunuz büyük ihtimal. Aa, vuruyormuş gibi gözüküyor ama damage gitmiyor. İnanılmaz. Kanka bir şu yukarıyı ben alabilir miyim? Şurada biri var. Kanka sen oradasın ama.
Tamam. Çok temiz killer ya. Bak bu silah şu an hani pompalar arasında top 2'ye girer büyük ihtimalle. Yani supas falan saymıyor. Klasik var şu an tekli. Bir de bu var. Yani daha iyisi şu an bence yok. Bak yine saymadı. Kanka. Kanka sen garip garip hareketleri boşa yapıyor ama supası alırım yani. Yeni sezon tanıtıyoruz falan ama supası da alayım arkadaşlar ya. <laughs> Vallahi alayım. Supasız olmaz biliyorsunuz. Yeni doğanlar var. Ah. Enerjim düşük dedi. Senin burada olduğunu sonradan gördüm ya. Vallahi sonradan gördüm. Siz ne düşünüyorsunuz bu arada böyle yeni sezon, yeni silahlar? Hani fena değil gibi ya. Hani sizce de öyle mi? Bak şimdi bak işlemedi de. Kanka seni bıçaklayayım ya. Neyse. Bıçaklayacaktım da. <laughs> Baktım top atıp kaçıyor dedim sal Sezer. Arkadaşlar bence 10 numara sezon olmuş ya, ne diyorsunuz? Ya pompalılarla alakalı biraz sorun var. Hani şey pompalısı var. Nasıl anlatayım? Lan gazozu nereye aldım? Ha, almışım. İki mermili bir pompalı var. O çok leş atıyor. Hani maalesef ki leş atıyor. Ama onun harici gerçekten sezon keyifli ya. Şu Ejder Vandal'ın gelmesi çok iyi olmuş. Onun haricinde Oxer var, o da fena değil. Pompalı harici her şey bence 10 numara ya. Ses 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 ses. Kanka ben buradayım. Görmediysen. A Kanka AWP sıktı biri. Çalıdan mı sıkıyorsun? Kanka sen burada <laughs> ne yapıyorsun ya? AWP sıkıyorsun sağa sola. Kaldı 5. Beni çıkar 4. Hala canlandırma devre dışı devre of ne işte ya.
Ne bileyim yani ne diyeceğiz?
Bak yine işlemedi. Yine işlemedi. Görüyor musunuz? Bak turuncu yanıyor. Aa kafayı yiyeceğim.
Allah kafayı yiyeceğim ya ben burada.
Kanka killerimi çalmayın ya. Oğlum asit nasıl geldi bana?
Sen hala beni mi arıyorsun gerçekten ya? Şuraya biri Grappler kullanarak kaçtı. Ay, işlemedi. Aa, bozuk. <laughs> Vallahi bozuk ya. Kaç tane damage'im absorbe oldu ya. Aa, atamadım. Bazılarının işlemediğine yemin bile edebilirim. Kanka çalıya gideceksin değil mi oradaki? Çok iyi. Bu da gitti. Ne kaldı? Son 3 kaldı. Bu nereye gidiyor ya? Lan ağacın üstünde. Yanlış mı gördüm? Evet, yanlış görmedim. Çocuk ağacın üstünde circle yiyor ama çok da umuruna değil galiba. Kanka sen gelmeyecek mi? Çok gelmeye niyetin yok gibi senin. Hı hı. Bak bak tipe bak. Tipe bak ya. Ne kaldı? Ne kaldı senden geriye? Circle bende. Ah, bir can bastı lan sağımda. Aa, sen burada mıydın? Ay, Circle'ın gerçekten içinde mi can basıyorsun? Yeni bir olay daha var. Circle hep böyle hani turnuva mantığı ilerliyor. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Şey hiç yapmıyorum. GG. Bir şey anlatıyordum orada da. Ne anlattığımı hatırlamıyorum. Arkadaşlar yeni güncelleme şu anlık bu şekilde. Hani umarım sizin de hoşunuza gitmiştir ve güzel bir video olmuştur. İzlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye. Bye.